<coughs> Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar elhamdülillah iyiyiz. Bir kahvaltı yaptık değerli izleyicilerim. Volkan Ayhan Azat'ı tıraş ettirmeye gitti. Tabi tıraş olursa ben olmam olmam deyip duruyordu. Oradan da alışverişe geçecek Volkan, biraz bir şeyler sipariş verdim. Melisa ek ders görüyor, okula gitti. Sabahleyin erkenden kalktık. Zaten şu son 3-4 gün hiç uyuyamıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz 2-3 gündür de video atamıyorum. Dün işte iyice sıkıştım arkadaşlar. Ne nefes alabildim ne bir şey yapabildim. Akşama kadar yattım dün. Sanki etlerimi lime lime yoluyorlar arkadaşlar. Bir görseniz artık Volkan beni Gülağaca götürdü hastaneye. Orada bir iğne yaptılar değerli izleyicilerim. İğneyi yapınca ben ayağa kalktım biraz. Ağrılarım geçti. Yani var da dünkü kadar değil. Şöyle arkadaşlar bir gargara yazdı. İlaçlarımı da içtim değerli izleyicilerim. Bir ağrı kesici yazmış. Bir soda yazmış. Şöyle bir parol yazdı değerli izleyicilerim. Bunları yudunca biraz ayağa kalktım. Allah'ım hiç kimseye hastalığının imtihan etmesin arkadaşlar inşallah. Bizde durumlar böyle değerli izleyicilerim. İnanın yani şu 3-4 gündür yerde miyim, gökte miyim hiç durmadan yatıyorum, durmadan yatıyorum. İnsan yata yata da usanıyor. İnanın arkadaşlar yatacağım diye var ya kafam ağrıdı iyice. Sabahlara kadar uyuyamıyorum. Volkan da hastaydı. Çok şükür Ayhan Azat iyileşti. Ama biliyorsunuz evde bir kişi hasta oldu mu zaten diğerleri de hasta oluyor. Ben Ayhan Azat'tan çok korkuyorum. Zaten o da alerjik hastası ya arkadaşlar. Biz birimiz hasta olduk mu ona da geçiyor. Çocuk çok şükür ayağa kalktı. Ona da bugün eczaneden şey almayı düşünüyorum. Neydi Medine? Şu bağışıklık sistemlerini güçlendiren bir ilaç varmış ya. Ondan almayı düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah işe yararsa devamlı ondan kullanacağım. Çünkü Ayhan Azat'ın bağışıklık sistemleri çok zayıf. Ondan alayım bakalım be. İyi olursa sürekli ondan alırım. <clears throat> Boğazım acışıyor arkadaşlar. Şu burnum şöylece bir sızlıyor nasıl? Ondan sonra başım ağrıyor.
Allah vallahi hiç kimseye dert, bela, sıkıntı vermesin arkadaşlar. 2-3 gündür de bütün işler Medine'ye kaldıydı. Yazık çocuğum görüyor da. Ben de kıyamıyorum bir taraftan. Volkan Ayhan'ı tıraş ettirsin arkadaşlar. Gelince hemen o da yola çıkacak. Mersin'e gidiyor. Ben de videomu burada başlatayım dedim değerli izleyicilerim. Birazdan mutfağa gireceğim. Çocuklara bir şey yapacağım. Pizza yapmayı düşünüyorum. Üzerimde çok halsizlik var arkadaşlar, inanın. Yani mecburluktan kalkıyorum. Şu 3 gündür hiç kalkamadıydım. Hiç. Bugün çok şükür bir parça ayağa kalktım. Sizlere de bir video çekeyim dedim değerli izleyicilerim. Sizleri de özledim bu arada. Sağ olun arkadaşlar. Özelden de çok yazan oldu. Durumumu soran oldu. Allah hepinizden razı olsun. <clears throat> Sobanın üzerinde de çay kaynıyormuş arkadaşlar. Bir bardak daha içeyim de mutfağa geçeceğim hemen. Sen niye yemedin Medine çay? İçmedin. Niye?
Soğudum.
Melisam da yazık saat 9.30'da şeye gitti. Hastaneye gitti. <laughs> Okula gitti. Melisa ek ders görüyor arkadaşlar. Dersinin birisi zayıfmış. Müdürlere şey veriyor, kurs veriyor. 2 gündür gidiyor. İngilizce miydi? İngilizce'de ne?
İngilizce matematik.
Yani çok zayıf da değil de öyle gidiyor. Zaten 5 kişiler miymiş neymiş? Canı isteyen gidiyor, canı istemeyen gitmiyor. 5 kişilermiş sadece. Ben şu çayımı içeyim değerli izleyicilerim. Ondan sonra videomuza devam ederiz.
Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Sen de kendine iyi bak.
Çoluğa çocuğa iyi bak. Allah'a emanetsin.
Sen de. Arkadaşlar Volkan gidiyor canlar. Volkan el sallayaydım bir. Melisa gelince ne kadar ağlayacak babam gitti mi diye. Dur Mediş. Dışarısını da görüyorsunuz değerli izleyicilerim. Aynı yaz havası gibi.
Nasıl bir hava var tam okulda arkadaşlarla oynamaya var.
Ne yağmur var ne kar var. Al Medine şunu kızım.
Sürüyor mu?
Ayhan'a tıraş ettirmemiş arkadaşlar Volkan. Sıra yokmuş. Hemen geldi.
Şarj makinemi koydun muydun?
Yo.
Neyle şarj edeceğiz?
<laughs> Şarj makinesini getir.
Çabuk kopsun.
Medine çanta hazırlarsa böyle hazırlar. Volkan'ın şarj makinesini unutmuş.
Eşofmanı?
Onu şuraya şey. Bu araba şarjını koydun mu? Koymadım.
Arkadaşlar ben şöyle mutfağıma geçtim değerli izleyicilerim. Volkan da alışverişten geldi. Alışveriş yapıp gidince biliyorsunuz hemen çıktı. Şöyle bir ıspanak almış değerli izleyicilerim. Marul, portakal, çamaşır deterjanımız yoktu. Çamaşır deterjanı almış, süt almış, yumurta. Şundan şundan almış işte canlar. Ben hemen tezgahımın üzerine bir toparlayayım değerli izleyicilerim. Ondan sonra hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Evet canlar, ben masamın üzerine toparladım değerli izleyicilerim. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Şöyle göz kararı arkadaşlar biraz un eledim. Şu yeterli bence. Şöyle yarım bardak sıvı yağım var değerli izleyicilerim. Burada karbonatım, tuzum ve 2 kaşık şekerim var. Ayhan Azat babasının arkasından baktı kaldı. Şöyle bir adet yumurtam. Ayrılık ne kadar acı olsa da bazen gitmek gerekiyor değerli izleyicilerim. Biliyorsunuz ekmek aslanın ağzında getirmeliysem yakından Medine yakından çek. Şöyle sobamın üzerinden ılık su getirdim canlar. Yumuşacık bu hamur yoğuracağım arkadaşlar. Hani poğaça hamuru gibi. Az artmıyor, çok yetmiyor diyen hesabı arkadaşlar. Ekmek aslanın ağzında. Para hiçbir şey etmiyor. Aynı 100 milyon, 10 milyon gibi. Hiç ne paranın değeri var ne bir şeyin değeri var. Ben buna şöyle yarım bardak daha un ilave edeceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz cıvık hala. Şöyle elimine lekeleyivereyim. Ben her şeye göz kararı alışmışım arkadaşlar.
Ben de öyle yapıyorum.
Tam da kıvamını tutturuyorum yani. Ben şöyle hamurumu toparladım değerli izleyicilerim, görüyorsunuz.
Şöyle yumuşacık bir hamur yoğurdum. Bunu ben koyayım. Şöyle 10-15 dakika dinlensin. Ondan sonra yapmaya başlayalım. Tamam hadi yeter o kadar. Şöyle gördüğünüz gibi Ayhan Azat uyuyor canlar. Ben mutfaktan içeriye taşındım geri. <clears throat> Şöyle hazırladım, doğradım zeytinimi, mantarımı, salamımı, domates, biber. <clears throat> Medine kaşar peynir rendeledi canlar. Sosumu yaptım, mısırımı koydum. Kameramı şöyle bir yere sabitleyeyim ben. Ben şöyle şu hamurumu şuraya döküyorum canlar. Bu arada ben ne kadar kendimi kandırsam da arkadaşlar bedensel olarak ayaktayım ama gerçekten psikolojik olarak kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bir şu hamuru yoğurana kadar arkadaşlar inanın yoruldum. Yani elim ayağım çul gibi oldu. Şu an öyle içim bulanıyor, başım dönüyor ki sormayın. Hamurumuz biraz yumuşak olduğundan arkadaşlar ben unla açacağım. <clears throat> Melisa bıçak getirmedin mi anneciğim?
Dur da getireyim ben.
Şöyle açalım neyse. Şöyle 4 eş parçaya böldüm arkadaşlar. Tamam kızım, ne atıp duruyorsun onu sobaya? Yakıp durma gayrı. Evin içine hamam ettin.
Duman mı?
Hamam. Metiş o hani siyah tepsi vardı ya. O tepsiyi de getir annem hadi.
Yuvarlak.
Hı hı. Yuvarlak da olur. Öteki geniş de olur. Şu çekirdeğe de boşalt gel.
Hangisi anne?
Tamam gari gerek kalmadı, elimden böldüm.
Hı.
Bana 2 tane daha tepsi getirin. Melisam da okuldan geldi, abileri ablaları. <clears throat> Melisa da sen selam ver abilerin ablalarına.
Merhaba abilerim, ablalarım, nasılsınız, iyi misiniz? Annem yine hasta hasta kalktı, bir şeyler yapıyor.
Hı. Vallahi demek ki tam iyileşememiştim arkadaşlar. Kendimi şu an çok yorgun, halsiz, bitkin hissediyorum.
Bu arada Duygu diye bir izleyicimin annesi ameliyat olacaktı. Dün ayın 23'üydü herhalde. Dün olacaktı. Duygu annen nasıl oldu? Merak ettim ben de. Allah herkese inşallah şifa versin. <clears throat> Mesela biz planlar yapıyoruz arkadaşlar. Şu gün şunu yapacak, bugün bunu yapacak diyor. Ama maalesef bu plan yaparken arkasından da kader gülermiş. Kaderin ne getireceği hiç belli olmuyor biliyorsunuz. Mesela 5 dakika sonra ölebiliriz. Yarınımız nasıl olacak? Ölecek miyiz, kalacak mıyız? Yani hiç belli olmuyor.
Anne İngilizce dersinde bir sürü hayvan çizmeyi öğrendik. Hem çizdik hem de İngilizcelerini altlarına yazdık.
İyi kızım. Şu şurada dursun arkadaşlar. Ben şunu şöyle. Yağlı kağıt almayı da unutmuşsun. O kadar alışverişe gidiyorum. Vallahi bir yağlı kağıt alayım diyorum. İnsanın aklından çıkıveriyor. İnanın arkadaşlar şu hayatta var ya en önemli şey sağlık. Sağlık olmadı mı canı insanın hiçbir şey istemiyor. Şunu şöyle açayım canlar. Bunu fırına sürelim. Ondan sonra da diğerlerini yapalım. Benim domates sosum vardı arkadaşlar. Ondan yaptım buna da. İçine nane kattım biraz.
Ben de onu çorba sanıyordum.
He.
<laughs>
Şöyle bol soslu yapalım da güzel olsun. Pizzayı da bayağıdırdan belli hiç yapmıyorum. Ta ne zaman yaptıydım.
Bu arada sizler 2-3 gündür ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İnanın 2-3 gündür video atamıyorum. Sanki üzerimde bir yük varmış gibi hissediyorum. <clears throat> Kaşar peynirimizi atalım arkadaşlar şöyle. Vallahi arkadaşlar Allah her şeyin hayırlısından versin de. Yani kış geldi geçiyor. Ocak ayındayız. Şu an tipi tipi kar yağması gerekiyor. Kar olması gerekiyor. Ne kar var, ne yağış var. Zaten bu hastalıklar da hep ondan geliyor.
Kış gelmeden yaz geldi.
Aynen öyle. Acaba ilaçların falan yan etkisi mi bu benim içimin bulantısı, başımın dönmesi ki? Hı. Şöyle ne atsak, ne atsak. Şundan atalım.
Anne, birisinde mantar katmasın olmaz mı?
Hı. Tamam, bir tanesini atmayayım. Niye sen sevmiyor musun mantarı?
Yo, benim mantar dediğinizde görülmüştü.
He. Niye mantar güzel olur? Melisa kamera görünüyor mu kızım? Vallahi evimizde sucuk yoktu arkadaşlar. Ben de şöyle salam doğradım. Salam vardı. Salam yaptım ben de. <clears throat> Şöyle biberimizi atalım. Biber de herhalde zehir gibi arkadaşlar. Acı acı şey geliyor, kokusu geliyor. Getir Melisam, yakından çek kızım şöyle. Melisam da mutfakta iş görüyor Medine. Bunlar da zeytinimiz arkadaşlar.
Bu da süt mısırımız. Ben bunu götüreyim şimdi değerli izleyicilerim, fırınıma süreyim. Ondan sonra da diğerlerini yapmaya başlayalım. Arkadaşlar diğer tepsimi ben fırına sürdüm. Değerli izleyicilerim, şu da ikinci tepsim canlar. Buyurun gelin hep beraber pizza yiyelim canlar. Bu kadar yeterli. Tek 5 kişi misiniz Melisa?
9 herhalde.
Yürüyerek mi gidip geliyor?
Hı hı.
Servis gitmiyor mu?
Gitmiyor. Çünkü öğlenleyin servis yok.
Nasıl öğlenleyin servis yok?
Yürüyerek gidip geliyor işte.
Hı. Hele ondan mı yoruluyorsun da uyuyup kalıyorsun buraya? Sen çocuğun uykusunu niye açtın Melisa? Ayhan Azat uyandı arkadaşlar. Kızın diyor benim uykumu açtı diyor. Yeter oğlum bu kadar uyudu. Bu hastalık var ya arkadaşlar, insanın gözünü uykudan hiç açtırmıyor hiç. Ben dün akşama kadar ceset gibi yattım. Hiç ne kendimden haberim var, ne çoluktan çocuktan evden barktan. Vallahi dün Volkan pişirmiş yemeklerini. Bir makarna pişirmiş. Akşamıydı. Hastaneden geldikten sonra zerli makarna. Onun içine de şey doldurmuş. Neydi Melisa? Ha, göğsü.
Hmm.
Sanki göğüs yemeği yiyor. <laughs> Volkan'a da dedim. Vallahi dedim sen makarna pişirmemişsin ki göğüs yemeği yapmışsın dedim. Senin içine göğüs doğramış, göğüs eti.
Sanki göğüs yemeği yiyormuşsun gibi oldu.
Bu ikinci tepsi anne.
Zor zoruna bir 2-3 kaşık aldım arkadaşlar, geri yattım. Çünkü insanın gözü hiç açılmıyor hiç. Bu da ikinci tepsim değerli izleyicilerim. Bunu da götüreyim fırınımıza sürelim. Şöyle şu fırına bir bakalım canlar. Pişiyor görüyorsunuz değerli izleyicilerim. Şunlar da Medine yaptı arkadaşlar borcamlara. Şu fırındakine bir bakalım. Fırınımızdaki de pişmiş değerli izleyicilerim. Bunu ben çıkarayım canlar. Bunu sürelim.
Anne.
Efendim. Şöyle bir keselim bakalım. Vallahi çok güzel pişmiş arkadaşlar. Size de tavsiye ederim değerli izleyicilerim. Tek elimle alamıyorum. Bunun yanına bir de çay ya da kola canlar. Afiyet olsun bize.